Basın emekçilerimiz, bugün Sayın Başbakan ve hükümetten genel sekreterlerin, Eğitim Bakanı'nın, işte Barolar Birliği Başkanı ve sendikalarımızın bulunduğu bir toplantı çağrısı yaptıydı Sayın Başbakan. Bu toplantıda disiplin tüzüğüydü gündem. Ve bu konuyla ilgili görüşlerini işte tüm kesimler ortaya koydu. Yani sendikalar olarak biz ortaya koyduk. Barolar Birliği aynı şekilde, avukatımız aynı şekilde ortaya koydu bu konuyla ilgili görüşlerimizi. Elbette ki toplantıya girmeden önce söylediğimiz şekilde bizim bu konunun disiplin tüzüğü meselesinde yapılan, atılan adımla okullarımızda çok daha büyük kaos ve sıkıntılar yaşattığını, özellikle iki okulumuzda tabii ki İrsen Küçük Ortaokulu ve Bekirpaşa Lisesi'nde bu sıkıntının yaratıldığı, direkt Bakanlar Kurulu tarafından yaratıldığını dile getirdik. Bu konu anayasamıza, Milli Eğitim Yasamıza, laiklik meselesine, laik toplum düzeni, laik eğitim meselesine aykırı olduğunu, bu konudaki mevcut tüzüğün bugüne kadar herhangi bir sorun oluşturmadığı ortaya konmuştur. Ve herhangi bir şekilde bunun şu anda yasal olarak geri adım atıldı, bu karar geri alındı. Ancak fiiliyatta bir dayatmanın hala daha söz konusu olduğu gündemdedir, söz konusudur. Dolayısıyla bu konuda okullarımızın rahat bırakılması gerektiği ve öncesinde olduğu gibi mevcut kurallara uyarak çocukların devam etmesi gerektiği, çocuk haklarına, anayasaya ve Milli Eğitim Yasası'na aykırı şekilde hareket edilmemesi gerektiğinin bir kez daha altını çizdik ve belirttik. Bu konuda tavizimiz yoktur. Tüm görüşler dinlenildikten sonra Sayın Başbakan'ın söylediği işte hükümetimiz bunları değerlendirecek ve tekrar görüşmeye çağıracak şeklindedir. Bir kez daha tekrar ediyorum. Bizim bu konuda elbette ki görüşlerimizin alınması eğitimle ilgili konularda bir sıkıntı yoktur bunda. Ancak böyle bir konunun siyasi hale getirilmesi, toplumu çatıştırması, bölüştürmesi. Çünkü sosyal medya üzerinden az önce aldığımız, gördüğümüz kadarıyla işte toplanıp Sayın Eğitim Bakanı'nın yaptığı çağrı uyarınca daha diğer kesim eylem yapmadı çağrısına uygun olarak toplanıp okullarımız önünde eylem yapma organizasyonu. Zaten biliyorsunuz ki daha önce de hükümet ortağı olan Sayın Arıklı'nın çağrısıyla, organizasyonuyla Bu konuda Bekirpaşa Lisesi'nde eylem yapılacaktı. Doğru olmayan bir haber üzerinden üstelik. Ancak geri alınmasıyla kararın disiplin tüzüğüyle ilgili ertelediler, Sayın Arık'la erteledi bunu. Dolayısıyla bizim duruşumuz nettir. Biz bunu açıkça iki sendika net bir şekilde ifade ettik. Dolayısıyla bundan sonraki değerlendirmelerde takip edeceğiz, göreceğiz ne yapacaklar. Bu konuda netiz biz.
Sayın Başkan, peki hükümet tarafından size bir öneri ya da nasıl bir orta yol gibi bir talep geldi mi?
Yok, herhangi bir öneri gelmedi. Sadece görüşlerimiz alındı, değerlendirmeler de bulunuldu. Hükümetin bunu değerlendirip tekrar görüşmeye çağıracağını söyledi Sayın Başbakan.
Değerli arkadaşlar, öncelikle burada yanımızda olduğunuz için teşekkür ederiz. Başbakan bir inisiyatif aldı ve bugün tarafları bir araya getirdi. O noktada en azından konunun bu hale geldikten sonra istişareyle çözülebileceği idrakına varması Bakanlar Kurulu'nun önemlidir. Pozisyonumuzu değerlendirirken yasalar, çocuk hakları, istismar pedagojisi, çocuk pedagojisi, tarafsızlık ilkesi, laiklik, bölgedeki durum nedir? Özgürlük, hak ve özgürlükler ne durumdadır ve görüşümüzü ne olacağıyla ilgili 7 başlıkta pozisyonumuzu belirledik. Orta yolu yoktur bunun, öncelikle onu söyleyelim. Bu işin orta yolu yoktur. Yasalar bellidir. Barolar Birliği buradan ayrıldı ama net bir şekilde içeride ifade ettiği şu vardır. Mevzuat bellidir. Bu sorunun çözümü okul yönetimleri ve okul kurullarındadır. Eskiden olduğu gibi aynı şekilde devam etmesi taraftar olduklarını belirttiler. Bir öneri daha var ki sendikalar olarak bunu destekliyoruz. Pedagoglar, psikologlar, psikiyatristler, doktorların da bu konuda söz söyleme hakkı vardır. Çocuğun olgunluk çağı, yaşayacağı travmalar, istismar edilip edilmeyeceği noktasında bu konular onların söz söyleme hakkı vardır. Onların görüşlerine de başvurulması gerektiğini ifade ettiler. Bu konuyu biz de destekliyoruz. Konunu siyasal anlamda çekenler bugün bir açıklama yaptı. Haklar ve Özgürlükler Platformu ki böyle durumlarda herkesin tarafını belli etmesi doğrudur. 27 tane örgüt bir araya geldi. Biz de vakıfların ve elçiliğin maddi kaynaklarını sömüren örgütlerin kim olduğunu öğreniyoruz. Adını hiç duymadığımız dernekler, vakıflar bugün bir açıklama yaptı. İyi oldu yapmaları. Biliyoruz ki bunlar elçilik tarafından kurduruldu. Vakıfların ve elçiliğin ekonomik kaynakları üzerinden de nemalanan örgütlerdir. İstedikleri yerde istedikleri açıklamayı yapabilirler. Kıbrıs Türk toplumu Laik değerler üstüne kurgulanmıştır. Bu toplumun bir kültürü, bir kimliği, bir din algısı vardır ve eğitimi buna göre şekillenmektedir. Buna saygı duyacak, herkes saygı duyacak. Buna kim isterse olsun saygı duyacak. Bunu öncelikle buradan belirtelim. Bizim duruşumuz bellidir. Çocukların yüksek yararı noktasında ne isterse olsun siyasi, dini olarak çocukların yönlendirilmesi, sömürülmesine karşı ayakta duracağız. Daha önce de ifade ettim. Anayasa, devlet, aileler, çocukları bu sömürüden koruyamayacaksa biz öğretmen olarak korumaya devam edeceğiz.
Tahir Hoca.
Böyle alalım. Şu arkası çok patlar. Güneş var. Buraya alalım sizi. Ama daha, daha, daha.
Biraz daha.
Ortaya daha.
Yani ısrarla bu sorunun salt hukuksal, sadece bir özgürlük üzerinden değerlendirilerek siyasallaştırılmış bir meselenin çözümünü da haklar üzerinden bulmaya çalışmak gerçekten tam bir takiyedir. Ve bu takiyeyi biz ilk defa görmüyoruz. Bu takiyeyi, bu filmi daha önce birçok ülkede gördük. İran'da gördük, Afganistan'da gördük, Türkiye'de görmeye devam ediyoruz. Özgürlüklerin alanını kullanarak, bireysel hakların alanını, anayasanın, yasaların alanını kullanarak, özgürlüklerin hiçleştirilerek toplumun hapsedildiği noktayı biliyoruz. Bunun içerisinde tarikatların denetleyen, tarikat yurtlarının denetlenemediği, hangi örgütlerin kimin tarafından kurdurulduğunun bilinemediği bir yapıyla karşı karşıyayız. Bakınız, Türkiye'de 3 milyon 80 milyonluk Türkiye'de 3 milyon Suriyelinin absorbe edilmesi sorununu toplum nasıl yaşadı? Bugün toplumu çatıştırmak, bölmek üzerine ve hakları bunun üzerinden tartıştırarak bir yere, siyasal bir yere varmak üzere hareket eden ve faşizanca yalan üstünden, yalan olduğunu bildiği haber üstünden devam ettirerek giden siyasi beklentiler peşinde olan, bir takım yapılanmalar peşinde olan Sayın Arıklı gibi politikacıların da bizzati olduğu açıktır. Bugün iki okulumuzda da bu çocuklar okula gelmedi.
Ve bu süreçte bu toplum şunu gördü. Bizzat BİTO'ların içerisinde çocuk istismarlığı, hatta 2,5 yıl başı açık olarak gelen çocuğu istismar eden yapının nasıl çalıştığını ve bu yapının bir merkezden nasıl yönetildiği açıkça bütün toplum görmüştür. Bunun daha ötesi yoktur. Bugün Sayın Genel Sekreterin bahsettiği o örgütlerin nasıl finanse edilerek nasıl yönetildiğini bilmiyoruz. Ama Sayın Bakan'ın daha dindarlar eylem yapmadı çağrısı kulaklarımızda çınlıyor. Arkasından Arıklı'nın toplumu bölercesine yaptığı propagandif açıklamalar ve tamamen ötekileştirici yaklaşımları çok gördük. Ve dolayısıyla bunu bizim salt hukuk ve diğer açılardan ele alırsak bunun içerisinden çıkamayız. Ama bu toplumda, Orta Doğu'da yaşanan coğrafyada yaşananları alt alta koyup çocuk istismarlığı, pedagoji, her şeyiyle anayasamızın, milli eğitim yasamızın, özgürlükler, laiklik, Atatürk ilkeleri ve tüm ana temasını da birlikte koyduğumuzda aslında Eğitim Bakanı'nın bizden önce buna prim vermemesi lazım. Ancak bilakis Eğitim Bakanı artık sorun çözemez durumdadır. Bakın, tüzükten önce bu sorun yoktu. Bir takım şeyleri doğru söylemiyor. Bu konu kendisine 24 Şubat'ta yazılı, bakın 17 Şubat'ta açılır okullar. O PDR öğretmenleri konuyla ilgilenir. 24 Şubat'ta bakanlığa gider bu konu ve bu konuyu tırmandırarak Bakanlar Kurulu ile gizlice toplum sorununa dönüştürerek bugün okullarda bir çocuğun 750 çocuğun eğitim hakkını bir haftadır çalmasını seyrediyor. Ve hala bunun üstünden gideceği mesajını verdi bize içeride. Üzüldüm ve kaygı duydum.
Hala bu tüzüğün geri çekilmesine rağmen sorunu, pratik olarak sorunun çözümü de vardır. Bakın bugün ilahiyatta biz ilahiyat okulunun bu ülkede yeni sorunlar doğuracağını ve karşı olduğumuzu defalarca koyduk. Ancak ilahiyat okulu dururken, bu sorunun pratik çözümü var iken toplumu bunun üzerinden gerdirmeye devam edip bir takım yerlere götürmeye çalışan anlayışın başında elçilikte, elçilik bahçesinde sistematik politika merkezinin oluştuğunun ve orada üretildiğinin somut bir göstergesidir. Bizim siyasetimiz de bunun sadece emir eri durumuna düşürülmüştür. Sayın Başbakan'ın çabalarını anlıyorum ama Sayın Başbakan elini masaya vurup bu sorunu okulların içinden alması gerektiğini de bilmesi gerektiğini bir kez daha altını çizerek söylemek isteriz.
Hocam peki bu pedagogların görüşleri, baroların açıklaması, sizlerin açıklamanız, bunlar hep çıktı basında, kamuoyunda.
Açıkladı zaten. Evet çıktı.
Bugünkü toplantıda ne konuştunuz, yukarıda ne için toplantı yapıldı?
Mesela
Sizden görüş mü alındı? Onlar size düşüncelerini mi aktardı? Ne oldu bugün toplantı?
şimdi meseleyi daha da büyüterek toplumsallaştırmanın toplantılarını yapıyor aslında Sayın Başbakan, Sayın Eğitim Bakanı. Ortada bir sorun yoktur. Anayasası, Milli Eğitim Yasası, yasaları olan ve bugüne kadar da Bakanlar Kurulu kararına kadar da bu sorun okulların içerisinde çözülmüştü aslında. Ancak bunun bir siyasal meseleye dönüştürülüp, bir toplumsal çatışma meselesine dönüştürülüp, buralardan bir alan aşma kaygıları olduğu açık ve nettir. Ve bilim de bu anlamda yol gösterici değildir. Özellikle Psikolojik Danışma ve Rehberlik Derneği'nin, özellikle SOS çocuklarımızın
Raporu.
raporu, oradaki derneğin raporunun pedagojik açıdan cevabı vardır. Ve bunu bizim de yasalarımız en somut şekliyle bizim bir çocuğu tanımlarken düşünün, imzalanan meclisin anayasası durumuna getirilen çocuk hakları bildirgesinin yasal hali bir çocuğa 18 yaşına kadar çocuk diyor. Ve bu çocuğa biz ehliyet vermiyoruz, evlendirmiyoruz vesaire vesaire. Burada aile yapıları veya bir takım baskıların istismara yol açtığını, bırakınız aileyi, Vitolarda 2,5 saat çocuğa istismar yapılarak bunun siyasi bir alana çekilmeye çalışılarak bir toplumsal mühendisliğe dönüştürülmeye çalışıldığını bu toplum görerek yaşadı. Şimdi bunun çözümü, uzlaşısı nedir? Anayasasıdır, milli eğitim yasasıdır, çocuk haklarıdır, istismar konularıdır vesaire. Bunun zaten altını hem Sayın Başkanımız hem Sayın Genel Sekreterimiz çizmiştir. Günlerdir de tartışılıyor. Yarın düşman yaratılarak yerel halkı da harekete geçirmeye çalışan bu algı yöneticileri yarın son halkayı düşman olarak öğretmenleri göstererek öğretmenlere ve 750 çocuğun hakkına eylem yapacak. Son aşaması budur. Dolayısıyla burada ortada bir sorun yokken bunu sorun haline getirip bunun çözümünü de bütün hakları tartışma konusu yapacak şekilde yaratmaya çalışan bir zihniyet vardır. Ben tekrar soruyorum bu topluma, laik bir toplumda bugüne kadar dinini, dilini, kültürünü, yaşam biçimini değişmeye zorlanan biri oldu mu? Bu toplumda olmadı. Ama şunu iyi biliyoruz. Şeriat toplumunda laik düşüncelerini, özgürlük düşündüğünü ifade edebilmeyi, bunu uygulamaya sokabilmeyi başarabilen, hele kadın ve kız çocuklarımızın bunu başarabilmesi mümkün değildir. Özgürlüklerin alanından buralara ulaşan yüzlerce örnek var iken Orta Doğu'da, bunu salt hukuki bir mesele, salt bir çocuğun özgürlüğü üzerinden tartıştırmak da ciddi bir istismar.
Peki
Ben bir şey sorabilir miyim? Kılık kıyafet yönetmeliği, avukatınız galiba.
Evet.
Kılık kıyafet yönetmeliği gereği çocuğu okula almama gibi bir hukuki bir çerçevemiz var mıdır? Yani çocuğun sınava sokulmaması ya da sınavdan iptal edilmesi gibi. Yani bununla ilgili herhangi bir disiplini bir şey çalıştırıldı mı çocuklar için soruyorum. Yani çocuklar sınava giremez, onun için soruyorum.
Hukuki olarak
Avukatımıza sorarsınız.
Şimdi avukatımızın orada da söyledi.
yani siz de biliyorsunuz. Avukat Bey yanımızda olduğu için belki hukuki.
Avukatımızın özellikle tüzüğün içeriğiyle ilgili size bilgi vermesini isteriz.
Evet.
Evet, size disiplin tüzüğünü yorumlayabilirim. Öğrencilerden beklenen davranışlar vardır disiplin tüzüğüne göre. Bunlardan birisi de siyasi sembollerle okula girilemeyeceğidir. Ve bu beklenen davranışlar sadece siyasi semboller değil. İyi bir öğrenci olması, okulu koruması, çevreye duyarlı olması ve bir öğretmenin görevi öğrenciye kendisinden beklenen davranışları sergilemesi yönünde hareket etmektir. Aynı şekilde bu bir de disiplin suçudur. Ve bununla beraber bakanlığın okullara göndermiş olduğu bir de genelge vardır. Bu genelgede yorumlandığında başın açık olması gerektiği çok açık bir şekilde ortaya çıkmaktadır.
Tamam, olamaz, onu biliyoruz. Sadece bu çocuğun sınava alınmama aşamasında herhangi bir disiplin tüzüğü çalıştırılarak mı çocuk sınava alınmadı?
Hayır. Bakın.
Asıl soru bu, yoksa tüzüğü biliyoruz.
Bakın, sınava alınmama yoktur arkadaşlar.
Ya da sınav iptal edilme gibi.
Çocuğa hayır hayır bakın. Şu anda yapılan bir eylem var. Bu eylemin nedeni de ortaya atılan bir tüzükle okullarda oluşturulan ve siyaseten de elçilik eliyle de desteklenen bir yapı vardır. Biz bütün çocuklar her gün çalışıyor, her gün gidiyor stres içerisinde eve çalışıyor. Bir gün sonra da sınav yapmak üzere okula geliyoruz. Okula geldiğimizde ne ile karşı karşıya kalıyoruz? Aynı dayatma, bunun üzerinden normalleştirip yasallaştırma çabalarının bizzati organize bir şekilde, bizzati vitolarda çalışılarak dayatılması meselesi oluyor. Biz bu çocuğa herhangi bir şekilde müdahale etmiyoruz. O çocuk da bizim çocuğumuzdur. Ne yapıyoruz? En demokratik bir şekilde eylem hakkını kullanıyoruz. Biz sınavları yapmama veya bu çocukları sınava almama gibi bir kararımız yoktur. Kılık kıyafeti normal olan, kurallara uyan çocukların sınava girmesi ile ilgili problem yoktur. Akıbet ne olmuştur biliyor musunuz? Bekirpaşa Lisesi'nde çocuk psikolojik danışma rehberlik öğretmenleriyle konuştuk, okul idaresiyle konuştuktan sonra gidip kendisi, çünkü bu çocuklar daha önce başı açıktı. Gidip başını açıp Gelmeyin yapmış, ancak bir saat sonra baskı içerisinde tekrar gidip koşturarak takıp gelmiştir. Biz oradan ne yapıyoruz? Eylem kararı alıp çocukla hiçbir şekilde, çocuğu hiçbir şekilde rencide etmeyecek şekilde eylem kararı alıyoruz. Ama ne oluyor bu eylem kararı sonucunda? Çünkü normalleştirilmeye çalışılan bir süreç var. Bu eylem kararı sonucunda bir gün önce çalışıp psikolojik olarak yarın sınavım olacak mı olmayacak mı diye okula gelen ve orada yıpranan ve vicdanen bizi de sakatlayan bir noktaya gelen 750 çocuğu bu politika, orada pişirilen bu politika 750 çocuğun aslında hakkını alıyor. Mesele budur. Biz eylem hakkını çocuğun sınıfa sokulmaması üzerine kurmadık. O çocuk kurallara uyarak sınıfa girip sınavını yapabilir.
Öğretmendir girmeyen.
Evet.
Öğretmen eylem yapıyor.
Bu konuda ben size soruyorum. Eğer bir çocuk dini sembol dışında farklı sembollerle de gelse, atıyorum Netanyahu'nun tişörtünü giyip sınava girmek istese, bunu girsin yapsın da sonra disiplin meselesi olarak mı algılıyorsunuz? Bu bir okuldur ve kuralları vardır. Ve bugüne kadar da bu kurallar bu bakanlar kuruluna kadar, siyasallaştırma çabalarına kadar bu şekilde doğru dürüst çalışmıştır. Sorun yoktur. Dolayısıyla burada o bir çocukların hakkını çalan, ciddi olarak strese sokan bir sorun var ortada. Bu ortadan kalkmalıdır.
Evet, teşekkürler arkadaşlar.
Teşekkürler arkadaşlar.